Yeni videomuzdan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sekten ne yapıyoruz gördüğünüz gibi son oyuncularımda Bed Wars yatak savaşlarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Umarım güzel bir video olur. Kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Bu arada altı kişiyiz. Arkadaşlar seri oynayacağız. Bakalım oyunu ne kadar çabuk kazanabileceğiz arkadaşlar. Oyunu altı takım başladık. altı takım. Bismillah dedik ve hemen artık şuradan hemen şunu da alalım, hop hop hop. Ve arkadaşlar saldırıya başlıyoruz. Yanımızdaki adam kırmızı. Kırmızı iyi oynuyor ha. Kafam en son ne zaman çevirirsem, yani en son çevirdiğim yerde bizim base oluyor. Ih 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 ih. Ya ama o bak bana şu an gerçekten sinir krizi geçirttirmeyin lan. Nerede bak? Yani yatağı en son kafamı nereye çevirirsem yatak orada çıkıyor. Of kankam çok gıcık bir oyuncu lan bu yalnız. Harbi çok gıcık bir oyuncu. Oynamayı da bilmiyor aga. Az önce beni iki ay beleş aldın. Yani gerçekten beleş aldım, bunu biliyorsun değil mi? Normalde olsa alamayacağım. Al geliyorum al. Ya şu bloklarla ne uğraştık be. Ya öl la. Iı. Vurduk gitti o, kırdık burayı, tamam. İlk base'i kırdık aga da. O adamı P V P'ye girsem mi? Bakın <gasps> blok bitti. Adam oradan kaynak alacak. Kaynak aldırmadan girelim bari P V P'ye. Alabiliriz belki adamı. Çok güzel. Bir vuruşluk daha sonra. O işte bu kadar. Güzelce temizledik yağmur takımı da. Tık tık. Tık. Tık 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 tık. Yaptık. Bu kaynaklarda şu elmayı yiyelim. Hop hadi bakayım. Hemen şuradan nereye gidelim? Bakın yanımızda sarı var. Hala hayatta olan bir sarı takım var yani. Hop. Hop. Oh. Tamamdır. Hop. Bir dakika. Hoppa, buraya da geçtik. Güzel bir şekilde buraya geldik. Artık yine base'imizdeyiz arkadaşlar. Ben ortaya yol çekmek istiyorum. Base'imiz, yatağımız kırılmadan hayatta kaldık ve yan takımı eledik. Bu bizim için güzel oldu. Hemen ortaya doğru bir yol çekelim gençler şuradan. Oba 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 oba, gel artık. Gel artık orta. Gel artık. Aga sarı benim elmasıma yol yapıyor. Lan sarı. Ya bu ne biçim bir kafa? Sen benim elmasıma. Şimdi oradan bana gidecek değil mi? Ben bu adama gideceğim, o da oradan bana gelecek. Oradan bana gelirsen, yani bana gelmezsen, beni kovalarsan malsın. Tam malsın. Ve yolu falan da genişletmiş. Ben seni görmedim kanka. Hiç görmedim seni. Aynen aynen gel. Seni hiç görmedim ben zaten geldiğini.
Hop yaptık. Ben şuradan uzaklaşırım. O atladı. Lan benim için mi atladın sen? Sen mi? Tamam. Sustum. Canımız azdı. Canı fazla olsa adam G G. Adam ortaya geliyor. Adam ortaya geldi vallahi. Son ceset. Kapışacağız seninle kardeşim. Gel son ceset, gel buradayım. Buradayım lan, gel. Gel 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 son ceset. Şimdi o üstü falan kapat. Ya yok böyle bir şey ya. Turuncu da ortaya geliyor. Shift basalım. Turuncuyla P P atalım. Turuncu aslan parçasını nasıl atladı la? Helal olsun valla. Beni gördü. Şimdi şurada kapışmamız başladı. Kapışıyor. Ama bana bir vuruyor. Benim canım yarıya iniyor. Bu adalet mi ya? Şuna baksanıza, ben adama kaç kere vuruyorum ama hiçbir şey olmuyor. Çünkü adamın zırhı var. Iı. Düşer mi lan o? Düşer mi lan o? Düşmedin mi la? Yuh. Herkes bir zırh yapıyor artık. Bize de bir zırh yapma vakti gelmedi mi? Adam bize geliyor. Hemen ateş topu, seri ol, seri ol, seri ol. Yok bize değilmiş, tamam. Okey. Şimdi sağ salimce yine ilerleyebiliriz. Hop yaptım. Adam nerede onu da bilmiyorum ki. Gitti mi gitmedi mi? Turuncu elenmiş. He. Amor orada. Moru gördük. Reis videodasın diye şöyle yazalım, şöyle bir de gülelim. Ah, ne bileyim, adamın tipi falan çok hoşuma gitti. Ondan dolayı söyledim video olduğunu. Gel o zaman dedi. Geliyorum lan. Seni mi kıracağım lan ben? Seni mi kıracağım? Geliyorum gel. Seni mi kıracağım lan? Gel dedin geldim gel. Gel dedin geldim lan. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna geldik. Daha fazla video istiyorsanız bu video şey güzel bir yetmiş like patlaması bekliyorum arkadaşlar yani. Neyse. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Elvedalar ve bay bay dostlar.